لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب فمن شر النفاثات في العقد Ve min şerri hasidin itha hasade, Allahu ekber. La ilahe illallah Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahi'l hamd. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين <applause> آمين بسم الله الرحمن الرحيم <t> ألف لام <أمين> ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب فيقيمون الصلاة فيقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ تفلحون صدق الله العظيم سبحان <cache> ربك رب العزة عما يصفون <único Liberty répondre> وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم آمين, آمين. اللهم آمين. ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم وافقنا يا كريم عنا يا رحيم وافق لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين آمين. İlahi Ya Rabbi şu mübarek bayram gecesinde ve dahi mübarek cuma gecesinde el açtık ya huzurunda yalvarıyoruz. Dualarımızı huzurundan boş çevirme Ya Rabbi. Amin. İlahi Ya Rabbi amin diyen dillerimizin nar-ı yakma. Amin. Yemr-ı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şefaatten mahrum bırakma amin. Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizle mahvedeyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan eyle Ya Rabbi. Ziyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm etmekten ve zulüm görmekten, cimrilikten, müsriflikten, azdan zenginlikten ve doğru yoldan ayırılmayı sebep olan fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşmanın galebesinden, kötü huydan, bitat işlemekten, zararete düşmekten, Halis olmayan amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek her türlü fitnelerden, kabir azabından, dinimize ve dünyamıza zarar verecek işlerden sana sığındık. Bunlardan bizleri koru Ya Rabbi. Allah Allah. Ya, Rabbi. ya Rabbi. bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici bir beden, zikredici dil, kıza ve kaderine rıza gösteren hayırlı ömür, Salih evlat, dünya ve ahirette güzellik ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ana ve babalarımıza Amin. muhabbet Amin. eyle. Amin. Ya Rabbi kendi Amin. sevgini, sevdiklerinin sevgisini, bütün enbiyanın, i beytin, ashab-ı kiramın ve bütün evliya i kiramın sevgisini ve sevgine kavuşturacak işleri nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, Amin. dinine Amin. severek hizmet etmeyi, Amin. kul borçlarını ödemeyi ve şehit Amin. olarak ölmeyi nasip eyle. Amin. Bize hakkı hak, batılı batıl göster ya Rabbi. Amin ilahi bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhunu Amin. Amin. eyle. Amin. Memleketimize hizmetleri geçmiş ve Allah için harp etmiş tedavilerimize rahmet eyle. Yurdumuzu her şey düşmanlardan koruyor Rabbi. Amin. her şeye kadirsin. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. İlahi Amin. ya Rabbi. Amin. Günahlarımızı rahmetinle af ve eyle. Ölülerimizi de muhafet eyle ya Rabbi. Amin. Ey Allah'ım sana da, daima devletimize, devletimizi paydar, milletimizi bahtiyar eyle ya Rabbi. Amin. Bize sarsılmaz bir iman nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kendi sevgilini sevdiklerinin sevgisini, bütün enbiyanın, ehli beytin, ashab-ı kiramın sevgisini ve bütün evliya-i kiramın sevgisine kavuşturacak amel ve işleri nasip eyle ya Rabbi. Amin. Amin. İlahi ya Rabbi bizleri iki yanda aziz eyle. Peygamber Hazret Muhammed Mustafa Amin. sallallahu aleyhi ve şefaatine aile ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bizleri Sevdiklerimize nail, kurtlarımıza da emin eyle. Amin. İlahi Amin. Ya Rabbi. okumuş olduğumuz hatm-ı şerifi ve çekilen kelime-i ke kelime tevhidleri, tevhidleri ke dergah halinde aslını kabul ile makbul eyle. Amin. Amin. Bütün Amin. eksiklerimizi yapmış onu ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. İlahi yarab. Hz. Adem'den sonra bütün peygamberlerin ve her ikisi arasında geçen peygamberlerin Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Ruhu şerifler tarafından acizana, fakirana, ihtiyarlık vasıla ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile ulaştın. Üstad Efendimiz'in ruhlarını şahat eyleyip, derecelerini arttır ya Rabbi, ilahi Amin. ya Rabbi. Saadat-ı Kiram'ın ruhlarını şahat eyleyip, katında derecelerinin Amin. yükselmesini, efendim, yükselmesi te yükselmesini temin eyle ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Amin. Amin, Amin. Amin diyen dillerimizin nâhidâhîn yetme. Bizleri iki canlı ele. Yavru köle şefaatim olsun. Şefaat, şefaat eylesin. Ya Rabbi benim eşimin Amin. bütün ölümler bu şu anda bütün ölmüşler ruhlarına şad eyleyip günahlarını affı muhafet eyle. Amin. Makamlarını cennet Amin. eyle ya Rabbi. Amin. Seyyat olan varsa asayat teddil eyle ya Rab. Peygamber Hazreti Muhammed Amin. sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi. Bizleri her zaman her daim güzel işler yapmaya sevk eyle. Amin. Amin. Her daim güzel işler yapmayı nasip ettiğin gibi öbür alemimizi, dünyamızı ve ayetimizi mamur eyle. Amin. Allahümme Rabbana bir dünya hasen. Amin. <laughs> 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 Rabbi cealli mukim as-salat ve mukimiyeti Rabbana ve tekabbel dua Rabbana usirli er ve veli bali veyye ve lil mukmine ve yakumu hesab bir rahmetike ya erhamer rahimin elhamdülillahi rabbil alemine iki can serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhu taybeler için ve kefi ehli iman ervay için bütün kalbimizden geçen dualarımızı huzurunda kabul eyleyip eyle bizleri mahrum etmemen için yani şu oğlun ekleme hayırlı böyle helal süt bir kız e, e, ihsan eyle ya Rabbi amin. amin amin avukatında başarılı eyle. amin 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 bütün dualarımızı dilekten kabul eyle amin İnşallah, rahmet eyle Allah Rabbena ve fir Allahümme Rabbe hazi tâvetik tâme Rabbena fîle